Ne kadar hızlı girerseniz aynı hızlı
Tamam, ben B'ye yakınım. Ben de B'ye gidiyorum.
Özgürüm, durmayın. Sağa sola saklanmayın. Sıka sıka girin. O ne la? Bura. Oo lan.
Vurabilir mi ya?
B'ye basayım mı?
Bas bas, iki tane flash'ını atacağım ben. Kör olacak içeridekiler diye umuyorum. Bak sonra girerken tünelin içinde yukarıda bir yer var.
Gerçekten de bir oyun çok iyi oynadı. Yani ben mutsuzdım ama I T için oynadım. Yani ölüyorum. Şu an yine
Hiç durmuyorum.
Tam şu, şu evet hiç durma hiç durma.
eve geldim. üç dört günden yani.
Bak şu aradan sokuyor.
Oha şerefsize bak ya.
Özgür nerede öldü?
Upper mid'e geldi ta.
Nerede? Short mu? Oo, lower'da da yatmış lan adam. Nasıl pusmuş lan?
Soner, Soner tünele bak, tünele tünele Soner geldi tünel.
Geldim abi. Tamam. Ben yattım tünele.
Oha. Oha.
Bu kadar ya.
Ne oynadın lan?
Çin, çin- tünel geldi infosundan sonra dört tane mid çıkması.
Kanka iki.
Vallahi.
Abi sen de atsana ya. Köylü de yakın bana. Al abi bir tane attım sana flash. Özgür'e geldi ama.
Abi ben, ben iki tane atarım abi, sıkıntı yok.
beş, sekiz, dokuz çünkü bazıları de...
Erken atınca da bir işe yaramıyor. Biraz beklemek gerekiyor.
At at erken at erken at. Gelişini yavaşlatıyor. Başı. E, o şeyde lan kum torbasının arkasında.
Oha.
Helal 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 be abi. Yoksa gidiyorduk valla. Helal Ozan. Abi orada durma, bomba atarlar.
Nerede?
Short'ta biri.
Short.
Helal.
My bad. My bad.
Diğeri?
Bilmiyorsun.
Ah,
E, Long.
Uzunmuş.
long'taymış ya.
Short.
Longmuş. Bilmiyorduk abi.
Tüh.
Bunlar Türk la. Süpersin. Stabil. Rap Türkçü rapçi mi? Tribiyani. Bu da Türkiye'de çok meşhur.
Yani iki saniye oyalasam patlıyormuş ya.
Ya, bu hata değil ya. Nereden geleceğini bilmiyorum ki. Şans. Short'ta olsa sen uzuna dönsen bu sefer oradan vuracak. Ben bir A W P alıyorum ya. Diğer adı neymiş ona da bir bakayım.
Yenmemiz lazım. bir B. iki B. Biri lower.
Bir
Top mid çıkabilir. Top mid rush olabilir. Ya lower ya top mid rush.
Flash geldi. Ha tamam, flash orayı yaktı.
Abi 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 abi. Bir dakika.
Aa, oha lan. Mid'de var.
Bir saniye.
Girdi bile ya.
Giriyorum.
Düş.
Girdi girdi mahvetti.
Şuradan B'ye mi gitseydik?
Bir, bir flash atsana abi bana. Atayım ben sana. Geç kaldık. Boş ver. Sen bana atarsın.
Lan niye durdun lan?
Sen bana atarsın.
Bana mı diyorsun lan?
Yok şeye, Genceye diyorum da.
Bana diyor flash istedi de flash alamadım ki.
Ya çok gerideydim ya.
Ölmedi, ölmedi. Devam, ölmedi.
<laughs> Yaşıyor kalbimiz.
Ee, şeyde A W P var A site'da.
Kum torbası, kum torbası, kum torbası.
Abi yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Helal, helal, helal.
Gelin.
Öldürmek önemliydi.
Onu sen mi attın başkası mı?
Benim bilgisayar donuyor ya.
Ben atmadım.
Zindandır.
Harbi mi diyorsun? Oğlum hoş geldin. Ne yapalım Özgür?
Maçı kazanmak istiyorum.
Aa gel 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 gel. Ya
Ben yemek öksürüğüm oldu.
Helal.
B'ye git şey yap kanka. B'ye git.
Az, az, az da.
Ah.
Devam.
Bomba yok bende ya.
Happy Pride yaptılar abi. Ananın amı.
İki kişi upper tünelden girdiler.
Şunun silahı ne? Bu rushları yemememiz lazım. Bu adam silah yok muydu la?
Siz Rush'a mı öldünüz oğlum?
Lower'da adam.
Vardı galiba da.
Lower'da, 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 lower'da. Tam lower'da o zaman. Hadi bakalım çıkalım birlikte vurmaya onu. Lower'da hala.
Short'ta var mı acaba? Helal.
Abi site A W P. Baştan söyleyeyim A site.
Ne yapalım Tuncay?
Şuradan bir bakayım şuraya. Nereye gidelim bu?
Bomba şeydi ama.
Ha bomba düşmüş.
Bomba double door'da mı düştü?
Long tarafında.
Biri pub'a gitti.
<laughs> Pardon.
Diğeri nerede adamın lan?
Bu da olur. Bomba da, bombayı koruyordur.
Aa!
Oha! Döndün zınk diye vurdun ha.
Hem de kafadan oldu ya.
Vallahi bir anda.
Neden acaba?
Ekran kartı yavaş yavaş yanıyor diyorsun.
<laughs>
Alt tab mı yaptın?
Hadi hadi mid rush hadi.
Çok alt tab yaptın mı abi?
Hiç yapmadım. Sanki aşağıdan biri yazıyormuş gibi ama donuyor ya.
Evet.
Şu an
Alt tab yapınca öyle oldu.
Hmm.
yedi altı yedi yedi oldu bile hadi.
Sen balkona çıkar bilgisayarı.
Hadi mid mid rush. Bence de. Bu sıcakta ısınır o bilgisayar.
Ya yok, içeri serin buz gibi esiyor.
Lan buzdolabının içine koy.
Dön be, dön be.
B la B la B la.
Together dön be.
Lan be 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 be.
Bak iki. Lower'dan, lower'dan. Lower'dan destekleyin beni.
Gelin gelin gelin.
Sarı orada bir çatışma yarat, biz buradan giriyoruz. Yarat çatışmayı.
Hayırdır lan?
Öldü öldü, sıkıntı yok.
İçeride, üçü de içeride, üçü de.
Oha.
Biri köşede.
Ha, var ya yandan. Helal.
Bir tane vurdum içeride.
Helal lan Özgür.
Bir tane şu ikisi de şeyin içinde. Oha ya çok kötüler.
Abi ne kadar yalan vurdular ya. Çok iyi biliyorum. Herkes en sevdiği silahı çeksin. P doksanlar, şunlar, bunlar ne varsa çekin. İntikam vakti geliyor.
Geldim.
Hadi bu maçı kaybetmeyelim sonra. Hadi.
Smoke'luyum, görmüyorum hiçbir şey şu an.
Lower var.
Abi sikeceğim ya artık.
Lower, lower benim.
Yeter be.
Lower benim.
Lower mısın?
Nerede Özgür?
Long gelmedi hiç.
Kanka şeydeydi ya.
C dört Dark'ta.
Upper mid. Upper mid'de soldaydı.
T-Spam'da adam T-Spam'da adam T-Spam'da Dark'a atladı. Dark'ta. S S G'si var Dark'ta. Silahını değiştirdi.
Bomba at Ozan'ım, bomba at.
Aynı anda girelim şöyle.
Helal sana. Şimdi Dark'a A W P alacaklar. Bizim A W P paramız yok. Bu el açılmamalı.
Aldım abi.
Ben seni koruyacağım. altı on ya.
Güvenim sonsuz.
Fark dört arkadaşlar. Adamlar farkı uçuramıyor. Sürekli bir kapatma meylindeyiz. Gerçekten bu maçı kazanabiliriz.
Evet dostlar. Oha lan.
Bir de üç sıfır başlamıştık ha.
Dark sağda.
Abi kapı arkası vurdu beni ilk.
Ha.
Kaç kaç. Kaç la oradan kaç.
Vurdum be. Short yakın. Çok yakın. Hadi hadi hadi. Oh, iki short giriyor.
Nasıl ölmedi lan kafaya?
İki short giriyor, hazırlanın.
Orospu çocuğu ya.
Helal. Diğerinde cenazet attın o adama da. Korkma.
Of.
Korkma. Şöyle korkak çıkma yavrum.
Short'talar Özgür'üm. Ne güzel yandım lan.
Amına koyayım.
Araya yenilmeyecektik. Ergenlere yenildik. Ya arkası kalabalık.
Sanki B rushladılar ya.
B B B. üç dört kişi B. Hepsi B B B B. Bir kişi uzun girecek mi? O da girmedi.
Bir tane T-spawn var Özgür. Gireriz bunu alırız.
Bir tane dark, dark side var. Dark side.
Ah.
Çık Soner çık. Yaklaşırlarken vur. Bakmıyorken insanlar.
Orospu çocuğunu vurdum ya.
Helal lan.
Diğeri nerede Ozan'ım?
Kanka bir kişiydi ya.
Tüneldeler ya, alayı tünelde.
Ben bunlar.
Helal. Geliyor Soner biri de.
Nasıl süsledi?
Osman'ın içinde ya abi. Bıçak yiyebilirsin, dikkat et.
Gel Soner. O lower'da bence. Son adam lower'da bence. Smoke'un içindeydi, çıktı, top şey dönüyor. Yukarı.
E bomba burada.
Üst tünele döndü. Önünde Özgür.
Özgür önünde.
Aha.
Gördüm gördüm.
Güzel çıktım lan.
Çık. Doğru çıktı.
Ay ya.
Poz yapıyor ya. Sadece poz ya.
Aa!
<chuckles> Çok film izlemiş ya.
Nasıl poz abi?
Böyle hızını arkadan alarak çıkıyormuşsun gibi.
Bir check et ya. Check et. Sonra sola dön. Shift mid dolaşıp kafana vurmasın. Dön. Dolan tüneli. Al eline üçü tünel dolan. Adam bombayı alıp kurarken sen de tünelden vurursun.
Asayda mı gitti diyorsunuz?
Yok yok, bombayı aldı. Şimdi koş şimdi. Bombayı kurmaya gidiyor şu an.
Ba. Ananı sikeyim.
Shift şimdi. O değil oğlum. Ha, bu, dur.
Tekrar
Buraya ku- pusamaz. Pusamaz.
çökmüş çökmüş orada orada yerinde yerinde.
Yerinde bomba kurulan yerde ya da
Kutuların içinde. E, kurultuların içinde. Gir. Vur.
Helal lan.
Koy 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 koy. Çöz çöz çöz.
şakır şukur ses geldi adamın kafasından.
Aha. O zaman beraberlik mi?
Helal.
Hadi lan.
Al- alırız ya biz.
Yakar mıyız lan?
Akar mı beraberlik?
Beraberlik yetmez bize.
on iki on iki en fazla beraberlik oluyor abi.
Nasıl kazan nasıl kazanacağız? Nasıl kazanacağız o zaman?
Köylü ben arkandayım.
Soner bu el iyi oynadın. Bayağı iyi oynadın. B'yi tuttun tek başına.
Allah abi. Kızla da sonra çözdük de.
Flashlayıp dalabilirler, dikkat edin. Flashladılar.
Üstü de iyi geldi.
Lower geldiler. Kemal lower diyorum.
Üç tane double door.
Long. Long geldiler ya. Kaçamadım.
Biri daha var orada. Uzuna kaçtı. C dördü alıp uzuna kaçtı Özgür. Koş koş koş. Solda. Koş koş koş. Bizim adamın yiyorlar.
Ananı satayım. Kanka mouse çeviremedim ya.
Son el.